Ahmet Davutoğlu, Sedat Peker'in iddialarının çoğunun doğru olduğunu düşünüyorum. Nurettin Canikli'nin mal varlığı araştırılmalı. Berat Albayrak'ın bakanlık yapacak kapasitede olduğunu düşünmüyordum. Gelecek Partisi Genel Başkanı Ahmet Davutoğlu, organize suç örgütü lideri Sedat Peker'in siyasetçi ve bürokratlarla ilgili iddialarının çoğunun doğru olduğunu düşündüğünü söyledi. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın damadı eski Hazine ve Maliye Bakanı Berat Albayrak'ın, hem milletvekilliği hem de bakanlığına karşı çıktığını belirten Davutoğlu, “Nihayet Bakanlar Kurulu benim elimde, benim imzamla olsaydı kesinlikle yapmazdım. Cumhurbaşkanının damadı olduğundan değil, tanımıştım ve bakanlık yapacak kapasitede olduğunu düşünmüyordum," dedi. Davutoğlu, tasarruf mevduatı sigorta fonu şirketlerine çöktüğü ve yolsuzluk yaptığı iddia edilen AKP Genel Başkan Yardımcısı Nurettin Canikli'nin mal varlığının araştırılması gerektiğini söyledi. Ahmet Davutoğlu, Ankara Masası Gündem programında Fatih Atik'in gündeme ilişkin sorularını yanıtladı. Peker'in açıklamalarının hepsi hukuki soruşturma gerektiren şeyler. Sedat Peker'in iddialarına değerlendiren Davutoğlu, Sedat Peker'in açıklamalarının hepsi hukuki soruşturma gerektiren şeyler. Bunun onda biri başka bir ülkede olsa şu ana kadar savcılar harekete geçmişti. Doğru ya da yanlış ona yargı karar verir. Ama iddialarının hepsi soruşturmaya, hepsi hukuki bir sürece muhatap hususlardır, dedi. Olası bir iktidar değişikliğinde sizin tutumunuz ne olur şeklindeki soru üzerine Davutoğlu, Sedat Peker söylediği için değil vaka neyse onun gereğini yaparız şeklinde konuştu. Cumhurbaşkanlığı döneminde Turgut Özal'ın kullandığı ATA uçağının özel bir şirkete satıldığını ve Brezilya'da bu uçağın içinde kokain yakalandığını hatırlatan Davutoğlu, "Yüreğim yandı duyduğumda. Devletin kullandığı, devletin başbakanlarının, devletin cumhurbaşkanlarının kullandığı bir uçağı niye satarsınız? Hadi sattınız bari doğru dürüst birine satın" ifadesini kullandı. Sedat Peker'in iddialarının çoğunun doğru olduğunu düşünüyorum. Davutoğlu şöyle devam etti. Türkiye Cumhuriyeti'nin uçağında kokain baskını yaptı Brezilya hükümeti. Niye bunlar 2016'da yoktu? Bakın bu bahsedilen bütün şu işlemlere bakın, hepsi son 5 yıl içinde. Niye 2015-2016'da biz teröre karşı göğüs göğüse mücadele ederken bunlar yaşanmıyordu? İşte aramızdaki fark bu. Hani gereğini yaptık demiş ya, işte size gereği yaptırılan iş bu. Bakın bu iddiaların ben çoğunun doğru olduğunu düşünüyorum da buna yargı karar verecek. Benim dönemimde olsa çanlarına ot tıkardım. Davutoğlu, Peker'in, eski İçişleri Bakanı Mehmet Ağar Bodrum Yalıkavak Marina'ya çöktü iddiası ile ilgili, var mı 2016 yılında Marina'ya çöktüm diyebilecek cesarette birisi? Var mı böyle rüşvet iddiaları öncesinde var, 2015-2016'da bir rüşvet iddiası var mı? Çanlarına ot tıkardım vallahi ve hiç kimseye taviz vermedim değerlendirmesinde bulundu. Milletvekillerinin ve belediye başkanlarının birinci derece akrabalarının milletvekili adayı olmaması yönündeki karara rağmen, Berat Albayrak'ın kendi başbakanlığı döneminde milletvekili yapıldığının hatırlatılması üzerine Davutoğlu şunları söyledi.
Berat Bey, milletvekili olmak istediğinde de Cumhurbaşkanına hayır efendim dedim. Ben Berat Bey'i tanımam. İyidir, kötüdür onu bilemem, bakmam lazım. Ne çalışma yaptı, ne yaptı? Ama damadınızın milletvekili olması, size de zarar verir, kendisine de zarar verir, devlete de zarar verir dedim. Yapmayın dedim. Mart 2015 o civarda milletvekili işi. Burası aile şirketi değil, burası parti dedim. Kendi söyledi ve şu kuralı koydum. Cumhurbaşkanı ailesi aklıma gelmedi, bana böyle bir teklif ile geleceğini de düşünmemiştim. Ama baktım ki, birçok belediye başkanı, milletvekilleri, dönemin sonuna gelmiş olanlar bana gelip, kendi çocuklarını takdim ediyorlar. Ve çok iyidir bir tanısanız başbakanım. Niyetleri kendileri çekilecekler, 3 dönemde olduğu için onlardan gelenler olacak. Bunun önünü kesmek için MYK'da şu kararı aldım. Mehmet Ali Şahin, Genel Başkan Yardımcısı ve hukukçu olarak. Kendisine siz bakın dedim hukukçu olarak. Milletvekillerinin, belediye başkanlarının birinci derece yakın akrabaları, birinci derece milletvekili adayı olmasınlar. Burası aile şirketi değil, burası parti dedim. Ve böyle bir karar aldık. Arada ihtilaf çıkmasın diye aldım. Daha sonra Sayın Cumhurbaşkanı, Berat Bey'i söylediği zaman, Sayın Cumhurbaşkanımıza dedim. Ve son güne kadar Berat Bey'in müracaatını da almadım, son günlerde aldım. Israr etti Sayın Cumhurbaşkanı. Arada ihtilaf çıkmasın diye aldım. Tanımıştım ve bakanlık yapacak kapasitede olduğunu düşünmüyordum, bakan olduğu zaman da olmaması gerektiğini söyledim. Ve başka bir listeyi götürdüğüm şey de yoktu. Israr etti birkaç isimle birlikte. Nihayet Bakanlar Kurulu benim elimde, benim imzamla olsaydı kesinlikle yapmazdım. Cumhurbaşkanının damadı olduğundan değil, tanımıştım ve bakanlık yapacak kapasitede olduğunu düşünmüyordum. Ahmet Davutoğlu, Albayrak'ın Enerji Bakanlığı'nda başarılı olduğu yönündeki görüşlere de kesinlikle katılmadığını vurguladı. Davutoğlu, hakkında yolsuzluk iddialarında bulunulan AKP Genel Başkan Yardımcısı Nurettin Canikli'nin mal varlığının araştırılması gerektiğini belirtti. Kendi mal varlığını araştırılması için hazır olduğunu belirten Davutoğlu, ben buradayım, meclisi davet ediyorum, bütün mal varlığım araştırılsın. Ama benimle birlikte yaşayan tüm başbakanların, yaşayan cumhurbaşkanların, yaşayan ekonomi bakanlarının, yaşayan özelleştirme başkanlarının, yaşayan yöneticilerinin de hepsinin mal varlığı araştırılsın. Kendisine güvenin, öyle demesi lazım dedi. Suçsuzum demesinin hiçbir kıymeti harbiyesi yok. Canikli'ye de çağrıda bulunan Davutoğlu, Sayın Canikli'nin öyle demesi lazım. Yolsuzluk varsa benim, birinci, ikinci derece akrabalarımın hepsinin mal varlığı araştırılsın der. O zaman Canikli doğru yaptı derim. Ama bu demeden ben suçsuzum demesinin hiçbir kıymeti harbiyesi yoktur. Hele iktidardaysa hiç yoktur. Çünkü kim araştıracak diye konuştu.